Herkese merhaba. Bu ders videosunda değişken değiştirme ile belirsiz integral hesaplama soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Bir önceki soru çözüm videosunda 3 tane örnek çözmüştük. Soru çözüm videolarındaki örnekleri birbirinden farklı tutmaya çalışıyorum. Ne kadar farklı tarz öğrenirseniz, yani integral literatürünüz ne kadar fazla, soru tarzı ne kadar fazla olursa literatürünüz de o kadar çok genişler. Şimdi burada diğer sorulardan farklı bir değişken değiştirme yapacağız. Aslında çok farklı değil ama farklı bir soru tipi. Şimdi ben biliyorum ki şu x eksi 4'ün 6. kuvveti yukarıda olsaydı, şöyle olsaydı bu integral, bunu açardım. Sonra bu integralin lineerlik özelliğinden şu şekilde hepsini tek tek hesaplardım. Ama öyle bir şey yok şu anda elimde. Tam tersi var. O zaman şu değişken değişimini kullanıyorum. Ben aşağıda tek bir ifade olsun istiyorum ya. Aşağıya u diyeyim. X eksi 4'e u diyelim. Şimdi her yerin diferansiyelini aldığımda iki tarafında dx dediğim şey du oldu. Burada şunu da şekilli kalemimle dikdörtgeni alayım. Şimdi şurayı hallettim. U üzeri 6 olacak. Şurayı hallettim. Du oldu. Peki burası ne olacak? Şurası kaldı. Şimdi bu soru tipinde de şunu yapabiliyorum arkadaşlar. Buradan x eksi 4'e u dediğim için x'e de ne diyeceğimi bilebiliyorum. Yani x dediğim şey u artı 4 oluyor. Yani ben bütün değişkenleri u cinsinden yazabildim. Dolayısıyla benim integralim neye eşit oldu? X küp bölü x eksi 4'ün 6. kuvveti dx dediğim şey. İntegral x gördüğüm yerine yazıyorum. U artı 4. Bunun üzerine 3 var. Bölü x eksi 4 dediğim yere u üzeri 6 yazdım. Çarpı dx gördüğüm yere de du yazdım. Şimdi bu integrali hesaplayabilirim. Yukarısını küp açılımı yapacağım sadece. Küp açılımı yaparsak ne gelir? U'nun kübü 4 kere 3 12 u kare 16 çarpı 3 48 u artı 4'ün kübü 64 bölü u üzeri 6 du geldi. Şimdi bunu hesaplayabilirim. Kolay hesaplanabilen bir integral. Neden? Lineerliği kullanacağım. Yani şöyle bakacağım. Sırayla bileşik kesir, bunu ayrı ayrı kesirlere ayıracağım. Şu şekilde bakacağım soruya.
Bu şekilde bakacağım. Yani bu integral eşittir. Şöyle uzun uzun yazayım. Daha kolay anlaşılsın. U üzeri 3 bölü u üzeri 6 du artı integral 12 u kare bölü u üzeri 6 du artı integral 48 u bölü u üzeri 6 du artı integral 64 bölü u üzeri 6 du oldu. Bunları ayrı ayrı çözmemiz lazım. Ben direkt sadeleştirip üzeri pay kısmını alacağım. U üzeri eksi 3 du oldu artı integral 12 çarpı u üzeri eksi 4 du integral 48 çarpı u üzeri eksi 5 du artı integral 64 çarpı u üzeri eksi 6 du oldu. Şimdi bunları hesaplayalım. Üzerine 1 artırıyorum. Arttırdığım sayıya bölüyorum. Hepsinin c'sinin tek ortak c olarak yazacağım. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Yani buna c1, buna c2, buna c3, buna c4 yazmamız lazım ve bütün bu c'leri toplayıp tek bir c yazmamız lazım en sonunda. Ama biz uzun uzun işlem yapmayalım diye, yani öyle bir c1, c2, c3 kafamızı karıştırmasın. En son tek bir c ekleyeceğiz. Üstünü 1 artırıyorum. Arttırdığıma bölüyorum. Artı. Üstünü 1 artırıyorum. Artırdığıma bölüyorum. Artı aynı şekilde u üzeri eksi 4 bölü eksi 4 artı 64 çarpı u üzeri eksi 7 bölü eksi 7 artı c dedim. Dolayısıyla şöyle güzel bir hesap yapayım. 1 eksi tabi burası. Eksi 1 bölü 2 u kare artı bunlar sadeleşir. Eksi olur. 4 bölü u küp sonra eksi bunlar sadeleşir. 12 bölü u üzeri 4 12 çarpı 4 48 yaptı. Eksi burada bir sadeleştirme olmaz. 64 bölü 7 u üzeri 7 artı c oldu. Şimdi biz u yerine geriye x dünyasına dönmemiz lazım. X eksi 4 yazacağız. Yapalım. U gördüğüm yere x eksi 4 yazıyorum. Eksi 1 bölü 2 çarpı x eksi 4'ün karesi. Eksi 4 bölü x eksi 4'ün kübü eksi 12 bölü x eksi 4'ün 4. kuvveti eksi 64 bölü 7 çarpı u yazdık. Dedim x eksi 4'ün 7. kuvveti artı c bizden istenen cevap olur. Şimdi genelde bu şekilde bırakırız. Yani integral alınmıştır artık, belirsiz integral.
Hani mesela bu integralin sonucu şu ikisi çıksaydı hani bir payda eşitleme yapabilirdiniz. Daha kompakt bir hale alabilirdiniz ama burada payda eşitleyip zaman kaybetmenize gerek yok. Bu şekilde bıraksak da uygun olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza. Belirsiz integralini hesaplayın demiş. Şimdi burada köklü bir ifade var. Yanında bir çarpan var. Acaba burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Tabii öyle bir şey yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şu içine u desem. Bakın içinin türevini aldığımda burası gelecek. Diferansiyelini aldığımda türevi gelecek ve dx gelecek. Ne yapacağımı gördüm gibi. Dolayısıyla x kare eksi 5x artı 12'ye u diyelim. Her tarafın diferansiyelini alırsak olur. Şimdi şurası elimde var. Hani ekstradan bir işlem yapmama gerek var mı? Şu ikisinin çarpımı elimde var. Burası da elimde var. Dolayısıyla ekstradan bir işlem yapmama gerek kalmadı. Şu ikisini alırsam yapalım. Ah. Öyle dörtgenleri. Bu ikisini alacağız. İntegral, hatta şurayı da kopyalayayım. Uzun uzun yazmayalım. Bu integral eşittir. İntegral kökün içine u demiştim. Bakın şuraya da u deseydiniz. Bakın şuraya da u deseydiniz. Yine du aynı şey çıkıyor. Ama neden iki işlem yapayım? Buranın hepsine u dedim. 12 zaten gideceği için herhangi bir sorun kalmayacak. Yani şuraya da u deseniz yine bir dönüşüm yapabilirsiniz. Ama buranın hepsine u demek daha mantıklı. Çünkü x eksi 5'in karekökün u artı 12'nin karekökünü bunun integrali mi kolay? Karekök u'nun integrali mi kolay? Tabii karekök u'nun integrali. Tabii o da çok zor bir integral değil ama daha kısa işlemlerle integralin sonucuna ulaşabiliyoruz. Şimdi ne demiştik? Karekök u çarpı bu ikisinin yerine du yazabilirim. Ben bu integrali hesaplamayı biliyorum. U üzeri 1 bölü 2 çarpı du, yukarıyı 1 arttırıyorum. Ona bölüyorum. Yani üzeri 1 arttırırsam 3 bölü 2 olacak. Dolayısıyla integralim 2 bölü 3 çarpı u üzeri 3 bölü 2 artı c'ye dönüştü. Şimdi buradan u gördüğüm yere şu vatandaşı yazacağım. Bu vatandaşı yazarsam 2 bölü 3 parantez açtım. X kare eksi 5x artı 12 üzeri 3 bölü 2 artı c sonucum bulunur.
Dikkat ederseniz bunun türevini aldığınızda bu 3 bölü 2 başa geçecek. 2 bölü 3 ile sadeleşecek. Üzeri bir azalacak. Üzeri bir azaldığında şu köklü kısım geliyor. Çarpı içinin türevi gelecek. Türev aldığınızda içinin türevi de burada geliyor. Dolayısıyla şöyle göz ucuyla bir şey yapmış olduk. Ne derler? Sağlamasını yapmış olduk. Bayağı boşluk vermiş. Yukarı alalım. Son sorumuzu çözelim. 5 artı ln 2x hepsinin kuvveti 3 bölü x dx integralini hesaplayınız. Şimdi burada şu ln 2x'e u diyebilirim ama gerek yok. Niye buraya u diyorum? Bak şu 5'i de al. Paydan hemen kurtul. Hepsini u demeyi deneyeyim bir. 5 artı ln 2x'e u diyelim. Bakalım neler olacak. Şimdi ln'in türevini biliyorum ben. Ln x'in türevini alırsam 1 bölü x gelir. Şimdi burada da sanki 1 bölü x var. Onu yakalamaya çalışıyorum. Aslında bu yüzden buraya u dedik. Bakalım güzel şeyler gelecek mi? Her tarafın diferansiyelini alırsam ln'in, yani buranın türevi çarpı dx diyeceğim. Buranın türevi 5'in türevi 0 oldu. Buranın türevine bakıyorum. İçinin türevi bölü kendisi. 2 bölü 2x çarpı dx diyecektik değil mi? Eşittir du oldu. Bunları sadeleştirirsem 1 bölü x çarpı dx dediğim şey du bulunur. Şimdi bunu yakaladım. Kalemime geçeyim. Bir de elimde şu var. Güzel. Bu ikisini değişken değişiminde integralde yerine koyayım. Değişken değişimi uygulayayım. Ln 2x bunun hepsinin kübü bölü x dx. İntegral şu içerisine ben u demiştim. Dolayısıyla u'nun kübü. Şimdi bakın dx bölü x var. Burada da dx bölü x var. Dolayısıyla u'nun kübü çarpı du oldu. Biliyorum bunun integralini hesaplamayı. Üstü 1 artırıyorum. U üzeri 4 bölü 4 artı c olur. Ben u'yu bilmiyor. Yani bizim vatandaş u'yu bilmiyor. U'yu geri yazmam lazım. U dediğim şey neydi? 5 artı ln 2x bunun dördüncü kuvveti bölü 4 artı c bulunur.
Evet arkadaşlar, soru çözüm, ikinci soru çözüm videomuz bu kadardı. Umarım yararlı oluyordur. Daha değişik sorular bulmak sizin elinizde. Ben olabildiğince farklı sorular yazmaya çalışıyorum. Ama siz de farklı kaynaklardan farklı sorular çözerek literatürünüzü geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.